Elif'in elleri titriyordu. Ama sesi sakindi. İstanbul'un o muhteşem terasında. Yılbaşı gecesinin coşkusu havada asılı kalmıştı. Bosforus Köprüsü'nün ışıkları aşağıda parıldıyordu. Havai fişekler patlamaya hazırdı. Masanın etrafında aile toplanmıştı. Anne Fatma, baba Ahmet, kardeşi Emre ve kuzen Deniz. Şampanya kadehleri tokuşturulmak üzere kaldırılmıştı. "Yeni evimi aldım," dedi Elif usulca. Kuzenine dönerek. Beşiktaş'ta. 1 milyon dolarlık penthouse. Manzarası Boğaz'a hakim. Emre'nin yüzü aniden değişti. Kadehi elinden kaydı ve yere çarparak paramparça oldu. Parçalar ayaklarının etrafına saçıldı. Ses terası doldurdu. Herkes dona kaldı. Fatma'nın gülümsemesi soldu. Ahmet'in eli havada kaldı. Deniz'in gözleri fal taşı gibi açıldı. Amca Ali sandalyeyi gıcırdatarak ayağa kalktı. "Elif'i yıllardır eziyorsunuz. Fark etmediniz bile." Havai fişekler patladı. Ama kimse göğe bakmadı. O an, yılların birikmiş acısı su yüzüne çıkıyordu. Sessiz bir fırtına gibi. Çocukluk yılları İstanbul'un Kadıköy semtinde geçmişti Elif'in. Aile apartman dairesinde. Dar koridorlarda büyümüştü. Emre 5. sınıfa geçtiğinde, anne babası bir akşam yemeğinden sonra aile toplantısı düzenlemişti. Emre'yi özel bir okula, Bilfen Koleji'ne yazdıracaklardı. Hassas bir çocuk. Her türlü desteği hak ediyor, demişlerdi. Parlak sınıflar, birebir danışmanlar hepsi onun için. Elif ise sessizce kanepede oturmuş. Kendi için bir değişiklik beklemişti. Ama konuşma orada bitmişti. O, Kadıköy Anadolu Lisesi'nde kalmıştı. Kalabalık sınıflarda. Dolaplar gürültüyle çarpılırdı. Tarih öğretmeni fotokopiler dağıtırdı çünkü kitaplar zamanında gelmezdi.
Elif çabuk uyum sağladı. Halk kütüphanesinin arka köşesinde. Eski kağıt kokusu ve temizlik maddesi arasında sat kitapları karıştırdı. Sayfalar kıvrılana kadar. 15 yaşında. Moda'daki bir kahve dükkanında barista olarak işe girdi. Espresso çekmeyi öğrendi. Tepsiyle simit taşırken acele saatlerden kaçındı. Bahşişler buruşuk liralar ve bozuk paralarla gelirdi. Evde bir kavanoza doldurdu onları. Yığını büyüdükçe izledi. Geleceğini kendi başına finanse edeceğini kanıtlamak için kararlıydı. Emre'nin hayatı bambaşkaydı. Her pazartesi ve çarşamba özel öğretmen yemek odasında gelirdi. Geometri problemlerini babasının onun için aldığı dizüstü bilgisayarda çözerdi. Sonra Bebek'teki tenis kulübüne giderdi. Antrenmanlar gün batımına kadar sürerdi. Yazları Karadeniz kıyısında kamplara giderdi. Kano küreklemeyi, su geçirmez kibritlerle ateş yakmayı öğrenirdi. Sivrisinek ısırıkları ve hatıra sweatshirtlerle dönerdi. Yarısı çamaşır sepetini doldururdu. Elif kahvaltıda dinlerdi bunları. Tostuna tereyağı sürerken okul başlamadan yeni ayakkabı için kaç hafta sonu çift mesai yapması gerektiğini hesaplardı. 17 yaşına geldiğinde Elif sessizce 20.000 lira biriktirmişti. Her kuruşu süt köpürtmekten ve kapanışta tezgah silmekten geliyordu. Hesap sadece onun adına açıktı. Aylık ekstre kış kazaklarının altındaki kilitli çekmecede saklıydı. Kimsenin fark etmediği gizli bir zafer. Ne zaman grup projesi için araç istese veya matematik için grafik hesap makinesi. Anne babası aynı yumuşak cevabı verirdi. Emre hala özgüven sorunu yaşıyor. Ekstra rehberlik lazım. Sen zaten her şeyi kendin hallediyorsun. Mantıklı gelirdi o an. Yorgun gülümsemelerle söylenirdi uzun iş günlerinden sonra. Ama toz gibi birikirdi üstünde. 10. kezden sonra silmesi zorlaşırdı. Aile yemeklerinde gülümserdi. Emre kamp maceralarını anlatırken kendi başarıları hızlı bir baş sallamayla geçiştirilirdi. Konu değişirdi. Aradaki uçurum tartışmasız, kapı çarpmasız genişledi. Sadece yavaş bir sürüklenme. Az beklemeyi ve sessizce inşa etmeyi öğretti. 16 yaş doğum günleri 3 yıl arayla geldi. Ama kutlamalar zıttı.
Emre önce 16 oldu. Anne babası Uludağ'daki bir country club'ı onun krallığına çevirdi. Profesyonel DJ golf sahasına yankılanan şarkılar çalıyordu. Uzun masalar taze deniz ürünleriyle doluydu. Kıyıdan uçakla getirilmiş. Arkadaşlar kiralık limuzinlerle geliyordu. Vale sırasında bekliyorlardı. Doruk nokta babasının yepyeni bir Jeep Wrangler'ın anahtarlarını vermesiydi. Parlak kırmızı boya ip ışıkları altında parlıyordu. Motor homurdanarak Emre arkadaşlarını otoparkta tur attırdı. Herkes tezahürat yaptı. Dönüşte kulaktan kulağa sırıtıyordu. Pastayı kesmeden videolar, likeler topluyordu. Bütün akşam annenin ayarladığı yerel stüdyo fotoğrafçısı yakalamıştı. Elif'in sırası 3 yıl sonra geldi. Oturma odası bloktaki pizzacının kokusuyla doluydu. 4 yakın arkadaşı kanepede sıkışmış. Kağıt tabakları dizlerinde dengeliyordu. Masa oyunlarında gülüyor. Eski TV'de film izliyordu. Baba erken dene çekildi maç izlemeye. Anne hızlı bir fotoğraf çekip çamaşır bitirmeye gitti. Hediye Craigslist'ten seçtiği kullanılmış bir dizüstüydü. Ekranı çizik ama grafik dersi için yazılımları yüklü. Mumları üflediler. Marketten alınan kek üstünde. Şarkı falsolu söylendi. Gece 10'da bitti. Herkes peçeteye sarılı dilimlerle eve gitti. Yaz tatilleri kontrastı daha net gösteriyordu. Emre lise 2. sınıftan sonra Temmuz'da İtalya'ya gitti 2 hafta. Rehberli grupla Roma ve Floransa'yı gezdi. Kolezyum önünde selfie'ler çekti. Venedik'te gondol sürdü. Kamera rulosu doluydu. Dönüşte gelato tatlarından ve antik kalıntılardan bahsetti. Amalfi kıyısından keskin bronzlaşma izleriyle. Hatıralar mutfak tezgahına saçılmış kupalar gibi. Elif aynı aylarda 2 iş yönetti. Şafaktan önce bisikletle gazete dağıttı. Rotaları geceden planlayarak trafiği atlattı. Sonra komşu çocuklarına baktı. Ebeveynler işten dönene kadar. Resimli kitaplar okudu. Basit akşam yemekleri hazırladı. Ev sessizdi. Noel sabahları ağacın altında pattern netleşirdi. Emre AirPods Pro açıyordu. Telefonuna kusursuz bağlanan. Katalogdan seçtiği Patagonia ceketler katman katman.
Gadgetler ve ekipmanlar şömineyi kapatacak kadar yığılıyordu. Elif'in yığını küçüktü. El yapımı karta sıkıştırılmış 500 liralık Migros hediye kartı. Artı outlet'ten kış montu. Emniyet iğneleriyle ayarlanmış. Teşekkür etti içtenlikle. Kartı cebine katladı. Bahar dönemi kitap ve malzemeleri için nasıl uzatacağını planladı. Hediyeler kaldırıldıktan bir akşam. Cesaretini topladı Elif. Akşam yemeği temizliğinde anneyle mutfakta yalnız kaldı. Bulaşıkları makineye yerleştirirken. Bazen bana da biraz daha ilgi lazım, dedi sessizce. Temiz olmayan tezgahı silerek. Fatma tabak elinde durdu. İfadesi yumuşadı ama sertti. Emre birçok alanda özgüven eksikliği çekiyor. Odaklanmamız lazım. Sen zaten o kadar güçlüsün ki her şeyi kendin hallediyorsun. Üniversite yolları liseyi aşan şekilde ayırdı. Emre Koç Üniversitesi'ne girdi. Özel kampüs. Bakımlı çimler. Küçük seminer odaları. Anne babası evi refinans ederek öğrenim ücretini ödedi. Mutfakçıklı yurt suitinde rahat etsin diye. İşletme idaresine başladı. Şehir merkezinden konuk konuşmacılar ve networking etkinlikleriyle heyecanlı. Ama birinci yılın ortasında gece geç vakit çağrılar başladı. Aşırı yükten ve Mahir'in yaratıcı yanına uymadığından şüphelerden. Anne babası tereddütsüz İstanbul'a uçtu. Danışmanlarla oturup iletişime geçiş haritası çıkardı. Ekstra ücretleri ödedi. Yemek planını uzattı ki geçişe odaklansın. Elif Boğaziçi Üniversitesi'ne tam bursla girdi. Kitaplardan laboratuvar erişimine kadar her şeyi kapsıyordu. Doğu yakasındaki mali yardım ofisinde iş çalışma pozisyonu aldı. Evrak işledi. Kredi ve yarı zamanlı işlerle uğraşan öğrencilere sorular cevapladı. Ofis kahve ve yazıcı mürekkebi kokuyordu. Sistemi içten dışa öğrendi. Yardım paketlerindeki paternleri fark etti. Akranlara itiraz ve son tarihler konusunda tavsiyeler verdi.
İkinci yılda sorumluluk arttı. Birinci sınıf memurlardan küçük bir takımı denetledi. Akşam bütçe tablo becerileri atölyeleri yönetti. Sayılar ve verimlilik için gözünü keskinleştirdi. Emre'nin ikinci pivotu üçüncü yılda geldi. İletişim çok kurumsal geldi diye. Yine liberal sanatlara geçti. Film çalışmaları vurgusuyla. Yeni ekipman ve yazılım lisansları gerektirdi. Bahar tatilinde kriz patladı. Beklenmedik uçtu eve. Tükenmişlik ve seçmeli ders karışıklığından. Baba ertesi hafta sonu yurt dışı yaz kursları için çekle gitti. Anne bodrumu geçici montaj suitine çevirdi. Online araştırdığı yüksek kaliteli monitörle. Tam bir hafta kaldılar. Veli oryantasyonlarına katılıp profesörlerle görüşerek değişikliğin kalıcı olmasını sağladı. Elif'in 3. yılı momentum kazandı. Beşiktaş'taki bir girişim sermayesi firmasında staj. Şafak'tan önce metroyla gidip pitch deck'leri inceledi. Erken aşama startuplar için gelir projeksiyonları modelledi. Yanında kişisel yatırım portföyü kurdu. Her maaştan küçük miktarlar endeks fonlara ve birkaç tech hissesine. İlk çeyrekte %18 getiri. Ortaklar inisiyatifi fark etti. Sağlık tech anlaşması için liderlik verdi. Başarılı kapandı. Çeyreklik raporda bahsedildi. Sonra Emre'nin Roma dönemi geldi. Film programının parçası. 10.000 liralık acil havale üretim ekipmanı ve şehir arası seyahat ücretlerinden aşırı harcama için. Fatma telefonundan market alışverişi yaparken transferi yaptı. Hoparlörde her şeyin düzeleceğini temin etti. Ahmet bakım paketleri gönderdi. Adaptörler ve atıştırmalıklar. Online takip etti teslimatı. Elif ise daha büyük bir VC firmasında rekabetçi yaz yerleşimi aldı Ankara'da. Ortak alt kiralıkta yaşadı. A serisi term sheet'lere daldı. Deneyim 12 saatlik günler ve hafta sonu saha ziyaretleri talep etti. Ama dil akışı ve kurucu müzakerelerine maruziyet aradığı gerçek eğitim gibiydi.
İstanbul'daki danışmanına e-posta gönderdi. Tablo ve değerleme modelleri ekledi. Ama aileyi haberdar etmeyi düşünmedi. Onlar kampüs işi sandı. Öyle bıraktı. Okuldan 5 yıl sonra Elif girişim firmasında başkan yardımcılığına yükseldi. Biyotek hızlandırıcılar ve sürdürülebilir enerji oyunları kapsayan portföyü yönetiyordu. Rol altı haneli temel maaş getiriyordu. Fon performansına bağlı yıllık bonuslarla ikiye katlanıyordu. Kişisel yatırımlarını özel plasmanlar ve ikincil piyasalarda disiplinli tahsislerle 10 milyon liraya çıkardı. Sabahlar cam duvarlı konferans odalarında ortak toplantılarıyla başlıyordu. Boğazı gören kap tabloları ve çıkış senaryoları parçalıyordu. Öğleden sonralar kurucu çağrıları ve dikey tarım için yenilenmiş depoları saha ziyaretleriyle doluydu. Term sheet'leri yılların kendi kendine öğrendiği analizle güvenle müzakere etti. Kırsal klinikleri uzmanlara bağlayan APP'leri ve yerel üreticiler için tedarik zincirlerini akıcılaştıran platformları finanse eden anlaşmalar kapattı. Emre bağımsız çalışma kredileriyle film programını uzatarak bir yıl geç mezun oldu. Kısa belgeseller ve deneysel montajlar rulosuyla iş piyasasına girdi. Uymadı. İlk işi 8 ay sürdü. Kuzeydoğu İstanbul'undaki butik prodüksiyon evinde craft bira sosyal medya klipleri yönetti. Bütçe kesintileri rolü kaldırdı. Sonra İstinye Park'ta açık hava ekipmanı mağazasında perakende yöneticiliğe geçti. Sonra serbest videografiye. Düğün ve kurumsal etkinliklerden sporadik işler. Sonra Upto'da baristalık. Bahşişler ulaşıma zar zor yetti. Beşinci deneme sanatkar amacı gütmeyen koordinatörlük. 4 ay sonra hibe fonu kuruyunca bitti. İşsiz kaldı. Kanepede ilan tarıyordu. Anne babası güvenlik ağını korudu. Sarıyer'de açık tuğla ve park yolu balkonlu modern loft kirasını ödedi. Su kira ve tam sigortasını. Yol yardımı dahil birkaç kez kullandı. Aylık fonlar sorgusuz transfer edildi. Geçici destek diye çerçevelendi. Tutku projeleri portföyü kurarken market hediye kartları veya yeni montaj yazılımı gönderdi pürüzleri düzeltmek için.
Elif Kadıköy'de kompakt bir yatak odalı kiraladı. Göl kenarı patikalara ve köşe pazarlara yürüme mesafesi. Her maaşın %80'ini aracı hesaplara ve emeklilik araçlarına akıttı. Arka planda sessizce bileşikleşti. Hafta sonları bina altındaki kafede çeyreklik ekstreleri kahveyle inceledi. Piyasa değişimlerine göre pozisyon ayarladı. Yaklaşan halka arzlara. Rutin Emre'nin belirsiz günlerinden uzak. Aile sohbetleri hala Emre'nin potansiyeli etrafında dönüyordu. Anne yaklaşan seçmeler veya networking mikserleri soruyordu. Baba kendi sigorta satış deneyiminden özgeçmiş tüyoları veriyordu. Elif'e hızlı metinlerle hava veya tatil planları soruyorlardı. İstikrarlı terfileri her şeyin müdahalesiz düzgün gittiği anlamına geliyordu. Onlara göre o güvenilir olanıydı. El tutmaya ihtiyaç duymayan. Emre doğru yolu bulmaya devam ederken. Saniyeler gece yarısına önce. Kuzen Deniz sırıtarak döndü Elif'e. Abla. Yeni yere taşındın mı? Harika sesiyor. Elif omuz silkti. Şampanyayı yudumladı. Ankara'da penthouse. 1 milyon dolar. Boğaz manzaralı. Kelimeler hafif asılı kaldı. Ta ki Emre sandalyesini fayans üstünde gıcırdatarak doğrulana kadar. 1 milyon dolarlık Ankara'da. Ne pislik çeviriyorsun? Sesi masayı yardı. Şampanya kadehi parmaklarından kaydı. Işıltılı parçalara kırıldı. İp ışıkları yansıdı. Çarpışma 19 sayımında eko yaptı. Komşu gruplar tostu yarıda kesip telefonları indirerek boyun uzattı. Anne babası soldu. Fatma eliyle ağzını kapadı. Manikürlü tırnaklar yanağına battı. Ahmet yarım kalkıp Emre'yi kolundan çekti. Sakin ol diye fısıldadı. Yakındaki konuklar bakış attı. Teras DE'si sesi içgüdüsel düşürdü. Köşedeki dörtlü bile nota kaçırdı. Deniz'in telefonu masaya kaydı. Yarım mesaj ekranı parlıyordu. Tatlı tepsisi taşıyan garson adımda dondu. Çikolata sufleler titredi. Amca Ali sandalyeyi yavaşça geri itti. Gıcırdatma kasıtlı. Tam boy kalktı.
Elif'i baştan beri incitiyorsunuz. Hiç fark etmediniz. Sessizlik terası yuttu. Havai fişekler üstte patlamaya hazırdı. Ama kimse bakmadı. Şehir ışıkları aşağıda boğazda parıldıyordu. Masadaki fırtınaya kayıtsız. Elif yılları tek nefeste sıkıştırdı. Her göz ardı edilen dönüm noktası gözlerinin arkasında hızlı slide gibi geçti. Burs kabul mektupları okunmadan. Terfiler havaalanlarında yalnız kutlanan. Kütüphane kabinlerinde gece geç çalışma seansları. Emre yurt dışında partilerken. Kelimeler döküldü durduramadan. Boğaziçi tam bursu. Önemsiz posta gibi. Ankara yaz stajı. Ne yaptığımı, kimi tanıdığımı, neden yorgun döndüğümü sormadınız. 16 yaş pizzayla Craigslist dizüstü. O Country Club. DJ. Jeep ön kapıda kupa gibi. Noel hediye kartları onun sonsuz ekipmanına karşı. AirPods. Ceketler. Gadgetler ağaç altında yığılı. Her krizi havaleyle düzeltilen. Benim her başarım güzelle geçiştirilen. Konu değişen. Her örnek durgun suya çakıl gibi düştü. Dalgalar hayat boyu tanıdığı yüzlere yayıldı. Fatma'nın gözleri yaşardı. Rimel akma tehdidi. Ahmet'in kavrayışı Emre'nin kolunda gevşedi. Parmak boğumları önceki gerginlikten beyaz. Deniz ağzı açık oturdu. Konuşacak gibi ama vazgeçti. Hukuk eğitimi aile tarihinin çözülmesine yetmedi. Amca Ali kollarını kavuşturup ayakta kaldı. Gerçeğin kesintisiz yerleşmesine izin verdi. Bakışı anne babada sabit. Rüzgar esti. Peçeteleri uçurdu. Yakındaki ızgara istasyonundan biftek kokusu taşıdı. Emre'nin yüzü kızıldan mora döndü. Şakak damarları attı. Kendini üstün sanıyorsun çünkü sıfırdan kazıdın. Sana ihtiyacın olan her şeyi verdik. Yumruğu masaya indi.
Gümüşler zıpladı. Şarap kadehi devrildi. Merlot masa örtüsüne aktı. İşlemeli peçeteleri ıslattı, anne seçmişti. Tabaklar tıngırdadı. Bir kuzenin telefonu yere düştü. Darbe çatalı kenara sıçrattı. Kristale çarptı. Başka söz olmadan sandalyeyi itti. Devrildi güm diye. Kalabalığın arasından asansör bankasına fırladı. Omuzları bayram ışıklarında katı. Şehrin ışıltısına kayboldu. Asansör hemen dindi. Onu yuttu. İlk havai fişek gecikmeli kutlamada patladı. 3 ay sonra. Elif kalıcı olarak Ankara'ya taşındı. Çankaya'da köşe ofisten kendi girişim fonunu başlattı. Karar bir gecede kristalleşti. Önce annenin numarasını engelledi. Sonra babanın. Emre'ninkinini. Her dokunuş sessiz bir kopuş. Aile e-posta zincirleri silinmiş klasörlere gitti. Dağıtım listeleri sadece profesyonel kişiler kalana kadar budandı. Penthouse aynı hafta escrow kapandı. Minimalist mobilyayla taşındı. Yerden tavana pencereler boğazı şafakta çerçeveliyordu. Şehrin uğultusu sınırlı ortak çağrılarına fon oldu. Siciline güvenen Emre son işini kaybetti. Yerel galeride etkinlik koordinatörlüğü. Sahip küçültünce 70 bin liralık kredi kartı borcu, ekipman kira ve ödenmemiş kira. Anne babası can kurtaranı kesti. Loft aylık transfer yok. Su geri alındı. E5 kenarındaki impound lotunda. Kadıköy evini zararla listeledi. Genç çift güncellenmiş mutfağa hevesli. Satış 30 günde kapandı. Paket kutuları garaj yolunu doldurdu. Çocukluk fotoğrafları ve bayram süsleri zar zor karşılanan depolara gitti. Gültepe'de bir yatak odalı apartmana küçüldüler. Tabela titreyen şerit mol arkasında. Çeyreklik çamaşır tesisleri. Fatma mağaza yöneticiliğinden erken emekli oldu.
Ahmet sigorta müşterilerini yarı zamanlıya düşürdü. İkisi sabit gelirlerle fatura ve jenerik market alışverişini zar zor uzattı. Oturma odası açılır kanepeli yatak odasıydı. Mutfak tezgahları hap düzenleyiciler ve kupon kırpıntıları tutuyordu. Emre Güney İstanbul'unda arkadaş kanepesinde çöktü. Minderler haftalık geçici kalışlardan kalıcıya sarktı. Uber Eats teslimatına kaydoldu. Her havada şehir merkezi vardiyaları bisikletle. Yalıtımlı çanta rafa bağlı. Kazançlar maksimum kartlara minimum ödeme akıtıldı. Akşamlar geç gece yan hustle taramalarına bulanıklaştı. Pano çıkmadı. Telefon ışıltısı takeout kap kokulu odanın tek ışığı. Elif'in fonu hızlı ivme kazandı. İlk çeyrekte 30 milyon lira yönetim altında. Fintech startup tohum turu sınır ötesi ödemeleri bozuyor ve sürdürülebilir ambalaj A serisi. Portföy agresif bileşikleşti. 1 milyon dolara aldığı penthouse'da yaşadı. Sabahlar terasta pitch deckleri inceledi. Nehir gün doğumu pembeleri ve altınlarını yansıtıyordu. Yönetim kurulu toplantıları aile yemeklerini değiştirdi. Hisse term sheet'leri konuşma para birimi. Bir çocuğu şımartmak karakter inşa etmez. Hem favoriyi hem unutulanı aşındırır. Özgürlüğü seçtim. Bedeli bütün aile olsa da.